Harika bir muhallebi hazırlayacağım. Su muhallebisi ve bugün sütün faydalarını sizlerle paylaşacağım. Çok konuşuldu işte faydalı mı faydasız mı, çocuklar için nasıl olmalı? Zaten biliyorsunuz ki ilk bir yıl sadece anne sütü diyoruz. İnek sütü, keçi sütü bile önerilmiyor. Bir yıldan sonra bebeklere yavaş yavaş inek sütü, keçi sütü geçişi yapabilirsiniz. Onu şöyle bir söyleyeyim. İlk önce sütün faydalarını anlatacağım. Sonra muhallebimizi yapmaya başlayacağım. Evet, sütümüz zaten burada şu anda hem görüntü de alabilirsiniz. Kemik erimesini önlüyor. Çünkü kalsiyum açısından çok zengin süt. Aynı zamanda protein ihtiyacınızı da karşılayabiliyor. Günde bir bardak süt esasında anneler için, çocuklar için, özellikle kemik erimesini engellediği için hanımlar için çok mühim süt. Beyine enerji veriyor, tansiyonu düşürme etkisi var. Bunu biliyor muydunuz? Sütün tansiyonu düşürme etkisi var. Diş çürüklerini önlüyor. Ama gece bazen çocuklar bir bardak süt içiyor ya, muhakkak eğer bebekse, daha hani çok küçükse 1 ile 2 yaş arası gibi dişlerini fırçalama durumu söz konusu değil tabii ki. Ne yapacaksınız? Hemen sütü verdikten sonra bebeğinize ya da küçük çocuğunuza hemen arkasından su vereceksiniz ki bir ağzının şeyi değişsin, değil mi? Süt gitsin ağzından. O iyi oluyor. Bu arada 100 gram sütte 60 kalori var. Yani anlayacağınız yaklaşık 120 kalori gibi bir bardak süt 120 kalori. Tabii siz az yağlı süt de içebilirsiniz. Yarım yağlı süt de içebilirsiniz. Yarım yağlı da iyi oluyor. Tavsiye ederim. Hiç sıfır yağlar da ben çok sevmiyorum nedense. Su gibi geliyor bana, bilmiyorum. Süt içtiğimi anlamıyorum. Hani sütü sevenler ya yarım yağlı ya da günde bir bardaksa tam yağlı da içebilirsiniz. Hiç, hiç sorun değil. Su muhallebisi hazırlayacağım şimdi. Kağıtlar, kalemler hazır mı? Harika bir tarif bu. Çok pratik. Benim biliyorsunuz bütün tariflerim 10 dakikada olur. Çok çok güzel bir tarif. Hemen malzemelerimizi verelim. Yazın 1 litre sütümüz var. Yarım yağlı kullandım ben bugün sütü. 2 kahve fincanı toz şekerimiz var. 6 yemek kaşığı da mısır nişastamız var. Mısır nişastası gördüğünüz gibi. Burada vanilya galiba bu Gülnur abla. Gülnur ablam yanımda yine. <laughs> Vanilyamız yazmamışlar orada, vanilyamız, tamam. Hemen şöyle ocağımızın altını açtık. Sütümüzü ilave ediyorum. 1 litre süt. Yarım yağlı kullandım dediğim gibi. Nişastamız var. Nişastamızı da ilave ettim. Karıştırıyorum. Burada karıştırmak mühim. Şekeri az tutuyorum. Su muhallebisi çok şekerli olmaz zaten. Vanilyayı pişmesine yakın koymayı tercih ediyorum ki vanilyanın pişmesini istemiyorum. Çünkü pişmeyen vanilya, bu bir püf noktasıdır. Daha güzel kokar, daha güzel aroma verir. Dolayısıyla vanilyayı son anda koyacağım. Yavaş yavaş.
1 litre süte 6, tekrar veriyorum, 6 yemek kaşığı mısır nişastası koydum. 1 litre süt, 2 kahve fincanı, bildiğimiz Türk kahve fincanı, büyük fincan değil yani, bilginiz olsun. Toz şekerimiz var, o kadar. Şimdi üzeri içinde ne kullanacağım? Bir kahve fincanı gül suyumuz var. Burada gül suyumuz var ve pudra şekeri var. Pudra şekeri de yine bir kahve fincanı üzerine koyacağım. Ben bugün şöyle göstereyim. Bu şekilde isterseniz büyük bir borcama da koyabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde bir kaseye de koyabilirsiniz. Bu kaseyi ısladıktan sonra, soğuduktan sonra bunu ters çevirmek de mümkün. Ters çevirince kasenin şeklini alacaktır. Kesinlikle yağ kullanmıyorum. Çok fazla şeker kullanmıyorum. Hafif ama lezzetten dediğim gibi asla ödün vermiyorum. Bu arada çok güzel çiçeklerimiz var burada. Şöyle okumak istiyorum şuradan hemen bir tane. Çok güzel bir kart. Sen çok özelsin, sen çok özelsin, sen çok özelsin diye şöyle bir kart göstermek istiyorum. Kalpler. <laughs> Benim için çok mühim bunlar. Şöyle koyayım. Dekorum. Pilates kardeşliğinden geliyor. Evet, Pilates yaşasın Pilates kardeşliği. Seni ekranlarda göreceğimiz ve canlı canlı Pilates yapacağımız için çok ama çok mutluyuz. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. Burçin Tokmak, Havva Çetinkaya, Hande Özbey, Tülay Tunca, Zelal Özer. Çok teşekkür ediyorum Pilates kardeşliğine. Bu güzel beyaz güller için çok naziksiniz. Teşekkür ediyorum. Şöyle koyabilirim güzel güllerimi. Harika. Evet, burada çok güzel bir orkidemiz var. O da harika görünüyor, müthiş görünüyor. Çikolatamız da var, nazar boncuklarımız da var. Başkanımız Osman Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz gerçekten. Burada şunlar çok hoşuma gitti benim. Nazar boncuklarımız. Şöyle göstereyim, görebilecek misiniz? Bunlar uğur böceklerimiz, nazar değmesin bize. Şöyle mutfağımızda kalsın her zaman. Güzel çiçeğimiz. Evet, hafif hafif koyulaşmaya başladı. Evet, gayet güzel. Şunu da şöyle koyayım. Kalpler. Tenceremiz. Evet, yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Ben o tarafa geçeyim Gülnur abla. Sen biraz daha karıştırabilirsin. Yalnız bırakmayayım Suavi Bey'i. Evet, yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Biraz daha karıştıracağız. Ondan sonra zaten dökeceğiz. Çok pratik bir tarif. Gayet güzel. Şöyle bir tekrar karıştırayım. Harika görünüyor. Aa, vanilyamızı şimdi koyuyorum. Bakın, vanilyayı koydum. Vanilyayı dediğim gibi pişirmiyorum. Vanilyayı koydum ve karıştırıyorum.
Harika koktu şu anda. Güzel güzel karıştırdım. Su muhallebimiz. Son derece pratik bir tarif. Sütümüz, mısır nişastası, az şeker. Kaselerimiz hazır. Kaseleri ıslattım. Suyla ıslattım. Suyla ıslatınca çevirmesi, eğer çevirmek istiyorsanız çok pratik bir yöntemdir. Bazen görürüz restoranlarda işte güzel şekilli. Hep kaselerden boşaltıyorlar. Evet şöyle, ya bunu bu şekilde de tencere güzelmiş. Şöyle. Şu tencerenin dibini sıyırmak küçüklüğümden beri bayıldığım bir şeydir.
Ama biraz dibine tutacak.
Dibine tutacak biraz değil mi?
Hafif kahverengi olacak değil mi?
<laughs> Parmakla.
Evet.
Bayılırım, bayılırım.
Gözenek gözenek olacak değil mi?
Kesinlikle. Sevdiğim bir yöntemdir. Bilmiyorum siz sever misiniz?
Ben soğuturum bilinçli olarak ve ben kazırım. O bana haktır yani.
Evet.
<laughs>
<laughs> Kaseden yemektense buradan yemeğim bu şekilde. Evet, dibi tutmamış ama bakmak istiyorum tadına. İşte şekerin baskın olmadığı bir lezzet, bir tatlı bu kadar güzel olabilir. Bu kadar lezzetli olabilir. Evet, ona devam edeceğim ben. <laughs> Şimdi ne yapacağım? Oda ısısına geldikten sonra buzdolabına alıyorum, soğutuyorum. Daha sonra ters çeviriyorum. İsterseniz çevirmeyin, böyle de yiyebilirsiniz. Ama çevirebilirsiniz çünkü içine su koyduysanız çevirin tabii ki, çok güzel kasenin şeklini alacaktır. Üzerine ne döküyorum? Biraz birer kaşık, birer yemek kaşığı gül suyu, biraz pudra şekeri. İsterseniz nar varsa evinizde, evinizde ne varsa mesela nar, çilek, nar yakışıyor ama hoşuma gider benim. Narla servis yapabilirsiniz. Hafif bir tatlı, kalorisi yüksek değil, besin değeri de güzel, çok fazla şekeri de yok. Bence canınız çok tatlı krizi geldiğinde böyle masum kaçamaklardan yararlanabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunu muhakkak not alın. Twitter'dan sorarsınız yine bana çünkü. Ebru şöyle miydi böyle miydi diye vermem sonra. Notunuzu alın. Bugün harika bir tatlı yaptık. Bence çok güzel. Soğusun tabii. Buzdolabında soğuttuktan sonra çevirmesi çok daha kolay olacak. Şu anda çevirmeyeceğim.